A Haber Pazartesi Sendromu'ndan iyi akşamlar. Ben Özge Özsağman. Sayın seyirciler, çözüm sürecinde akil insanların saha çalışmaları başladı. Bu çalışmaların içeriğinde neler yapıldığını ve akil insanları halkın nasıl karşıladığını programımızın ilk bölümlerinde konuşacağız. Süreçte P K K'nın birkaç gün içinde çekilmesinin beklendiği bir dönemeçte bu çekilmenin nasıl olacağını, Diyarbakır ve Samsun'da üniversitelerde çıkan olayları, T C ibaresi meselesinin ardında yatanın ne olduğunu ve C H P'nin süreçteki yerini, Fazıl Say'ın Ömer Hayyam tweetlerinin mahkemelik olmasını ve Özal'ın ölümüyle ilgili dönemin bakanlarından Ekrem Pakdemirli'nin kitabından ilginç detayları, canlı yayında Akil İnsanlar Heyeti'nde yer alan Avni Özgürel, Ali Bayramoğlu ve gazeteci Salih Tuna ile beraber bu hafta konuk katılımcımız olan İstanbul Şehir Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ferhat Kentel'le değerlendireceğiz. Twitter adresimiz ekranlarınızda P Z T alt tire sendromu, soru ve görüşlerinizi bekliyoruz. İnteraktif bir yayın gerçekleştiriyoruz malumunuz. Evet, akil insanlar süreçte yerini aldı dedik. Bölge bölge e, saha çalışmaları da başladı. Akil insanlar heyetleri Diyarbakır'da, İzmir'de, Konya'da, muhtelif e, yerlerde bir fiil sahaya inerek e, halkın nabzını e, tutuyorlar. Yine Marmara grubu da tabii süreçte çalışmalarını e, ivedilikle e, gerçekleştiriyor. E, keza Ali, Bayram, Ali Bayramoğlu da e, o grubun içinde. E, Avni Özgürel de e, Ege'de e, Ege çalışmalarını sürdürüyor. İlerleyen dakikalarda her iki akil e, ismin de e, ne gibi çalışmalar yürüttüğünü öğreneceğiz. Ama öncelikle her hafta olduğu gibi e, konuk katılımcımızla başlamak istiyoruz. E, akil insanların süreçteki önemini sorarak başlayalım Sayın Ferhat Kentel'e. E, bir takım eleştiriler de oldu malumunuz e, heyetle ilgili. Hem muhalefetin olmuştu hem e, takım köşe yazarları da e, yazdılar, çizdiler. E, bütün bu eleştiriler, yani belli bir partiye hizmet vesaire gibi açmak istemiyorum ama size göre akil insanlar e, süreçte ne kadar önemli?
E, bence çok önemli ve çok e, hayırlı bir iş oluyor şu anda. Yani e, Türkiye belki şimdiye kadar bu kadar e, açık, ortada e, konuşmamıştı. Bu vesileyle konuşuyor aslında. Yani akil insanlar galiba burada bir tür kolaylaştırıcılık, kim geçenlerde birisi yazmıştı. Çok anlam bir laf yani. Akillik e, evet bir taraf tabii ki çok akil insanlar var içinde. Akil olmayanlar da var ama bu e, bu grup Türkiye'de çok farklı kesimlerle konuşabilme kapasitesi sahip bir grup. E, yani gayet kavgacı olan insanlar var. Bu çok akiliyete uymuyor örneğin ama e, muhtemelen bu akil insanlar grubuna girdikleri için bu insanlar da konuşabilir hale gelecekler.
Ve bir yandan şöyle bir şey olacak. Genellikle yani ortalama işte ya da siyasal kültürün radikal olduğu, kutuplaşmış olduğu yerlerde genellikle biz seçmen gibi olan insanlar daha çok kendi <coughs> duymak istediklerimizi duyarız. Yani başkalarını çok fazla duymak niye duyalım ki? Yani onlar zaten abuk sabuk bir şeyler söyler zaten. Galiba böyle bir meşruiyeti en azından hükümetten belki kaynaklanmış olsa da, yani inisiyatif oradan kaynaklanmış olsa da, eğer iç, içindeki farklılıklar varsa bu insanlar tam da bu ezberleri olan insanlara gittikleri zaman onların farklı bir durumla karşılaşmalarını sağlayacaklar. Yani ne bileyim işte Ali Bayramoğlu İstanbul'da ya da işte Trakya'da bir yere gittiği zaman Kürt meselesinde oldukça ön yargılı, negatif e, düşünen bir takım insanlarla karşı karşıya gelmiş olacak. İnsanlar ilk defa Ali Bayramoğlu'nun neler söyleyebileceğini duymuş olacaklar. Hı hı. Tabii mühim olan burada Ali Bayramoğlu veya diğer Avni Özgürel'in ya da diğer akil insan neler anlatacaklarından çok, daha çok insanların bu insanlara bir şeyler anlatıyor olması, seçmenlerin, işte vatandaşın akil insanlara bir şeyler anlatıyor olması o bence e, rahatlatacak. Yani kafalarında şüpheler olan, şüpheler e, duyan insanlar bunları konuşacaklar, soru soracaklar ve karşılaşma olacak. Bu açıdan bence çok çok önemli bir şey. Dolayısıyla sadece kısıtlı, dar bir takım ezber yerlerden değil, e, farklı alternatifleri duymak, konuşmak, masanın üstüne koymak gibi bir e, avantaj sağlayacak. Ben, neyse, ben inanılmaz iyimserim yani.
Yani süreçle ilgili sağlıklı bir geri, geri dönüşüm olacak.
Kesinlikle, kesinlikle çok çok iyimserim.
Şimdi hemen zamanı yemeden Avni Bey'e dönüp soralım. Şimdi Ege Heyeti İzmir'de Anadolu Birliği galiba değil mi Sayın Özgürel Derneği'nde halkla buluştu.
Evet. Evet.
Siz de oradaydınız tabii ki grubun başkan vekili olarak. Bu buluşmada da e, merak ediyoruz halkın çözüm sürecine ilişkin özellikle Ege bölgesindeki yaklaşımı ne yönde, neler anlattınız Egelilere? Onlar e, sizlere özellikle söz, çözüm sürecine ilişkin neler sordu, ne cevaplar e, verdiniz, öğrenebilir miyiz?
Şimdi e, aşağı yukarı yirmiye yakın e, top, e, sivil toplum örgütünün e, o günkü toplantıya katıldığını söylemek istiyorum.
Evet.
E, Anadolu Birliği daha geniş e, çapta örgütlerin çatısı altında toplandığı bir e, kurum. Ama biz çok ansızın biraz da apa, e, gittik herhalde ki yani kimisine haber verilebilmiş, kimisine verilememiş, yani çok daha geniş katılım olabilirdi. Buna rağmen tabii oldu da.
Evet.
Yani biz işte İzmir'e bir kez daha gideceğiz zaten. Onda da bunu deneriz.
Çat kapı gitmişsiniz öyle diyorlar.
Evet, biraz da öyle. Yani bir gün önceden haber verilmiş çünkü. Ama ona rağmen yirmiye yakın sivil toplum örgütünün yöneticileri gelmişti oraya filan. Bunlar genelde esnaf kitlesinden. Yani öyle e, yani e, işte kimisi şoförler esnafı, kimisi hazır giyimciler e, filan. Yani o bakımdan e, ben yeteri kadar e, toplumun alt, orta katmanına e, yaslanmış bir kitle evet. olarak e, tanımlayabilirim. E, içerisinde Doğu, Güneydoğu'dan göç edip İzmir'e gelmiş insanlar da var.
Hı hı.
E, İzmir'in yerlileri de var hiç şüphesiz.
Var.
E, çok iyi oldu, hayırlı oldu diyenleri bir tarafa bırakayım. Yani büyük bir çoğunluk orada gayet müspet şeyler söylediler ama tabii kaygılar, endişeler bunlar var. Şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Ne oldu da birdenbire işte P K K'nın kafasına taş mı düştü de birdenbire silah bırakma kararı aldılar filan. Daha iyi pek çok soru gündeme geldi.
Hı hı.
Hepsine elden geldiğince, dilimiz döndüğünce e, cevap vermeye çalıştık, cevap verdik. E, o arada tabii az önce siz de işte Ferhat da söyledi. Yani e, bu işte e, bir hükümet tarafından seçilmiş olmak e, bu göreve, e, bu bunun insanlarda bir takım e, şeylere yol açabileceğini de görüyorsunuz ister istemez.
Evet.
Veyahut da olumsuz yaklaşanlar için bu bir şey, e, zaten bir değerlendirme noktası gibi bakılabiliyor.
Evet.
Ama biz orada zaten söyledik. Yani bu heyette kimse AK Parti'nin e, kefili değil yani.
Hı hı.
Bu sürecin bu sürece süreçte mutabıkız.
Hı hı.
Yoksa burada çok farklı düşüncelere sahip insanlar var. İşte Baskın Oran bir tarafta, bir taraftan Hasan Karakaya, bizim yani heyetimizin içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Bir tarafta efendim Arzuhan Yalçındağ. Yani normal zamanda herhangi bir ortamda belki de veya ben yani yan yana gelmeyecek insanlar demeyeyim. Herkes yani işte orada olduğuna göre yan yana geliyorlar ama yani bu çok kolay bir araya getirilebilecek bir grup değil. Başka gruplar için de muhtemelen söyleyebilirsiniz. Yani efendim e, Hayrettin Karaman gibi bir fıkıh alimi, e, efendim bir sinema sanatçımız vallahi filan aynı masada çalışabilecek.
Evet.
Bu e, her zaman görebileceğimiz bir fotoğraf değil.
Hı hı.
Bunun ancak ve üstelik de bir karşılık, bir maddi karşılığı yok, bir şeyi yok. Yani herhangi bir e, avantaj sağladığı avantaj da yok. Bu ancak önerilen şeyin ya da e, ortaya konan projeye olan inançla izah edilebilir.
İnançla. Tabii.
Başka hiçbir şeyi yoktur, sebebi yoktur diye.
Evet.
İşte bunları anlatmaya çalıştık. Ve ben e, büyük ölçüde e, sert bir muhalefetin olabileceğini düşündüğüm Urla'da dahil olmak üzere ki biliyorsunuz yani e, orada yani AK Parti'nin falan hayli zayıf olduğu yerler olmasına rağmen
Hı hı. Evet.
Çok geniş bir, e, önemli oranda bir destek e, veren bir kitlenin var olduğunu gördüm. Tabii karşı çıkan da var. O, o inkar edilemez.
Evet.
Aynı şey e, Kemalpaşa'da da öyle.
Evet.
E, Kemalpaşa'da özellikle e, Güneydoğu'dan göç edip oraya gelmiş vatandaşlar geldiler. E, çok büyük acılar Diyarbakır'da çekmiş insanlar. Yar, kendi yargılanma dönemlerindeki iddianameleri, iddianameyi getirdi birisi.
Evet.
Onun o acıları hala bedeninde taşıyan, yani o işkencelerin şeylerini hala vücudunda taşıyan hastalığın izlerini falan, yani sakat kalmış bir insan.
Evet.
Yani bütün bunlar e, benim için de diğer herkes için e, fevkalade anlamlıydı.
Evet.
Birçok şeyi insanlardan e, dinliyoruz. E, yani ben kendimiz adına, yani e, hükümetin işte burada işte bu sürece destek verenlerin puanını oran olarak şuradan şuraya yükseltir filan diye bir iddianın içinde olamayız zaten. Ama kendimiz adına en azından hepimiz her biri açısından bir kazanım bizim için.
Hı hı.
Ben kamuoyu açısından da bunun çok başarılı bir proje olduğunu düşünmeye başladım.
Evet.
Yani bu kadar emin olmayabilirdim ilk başlangıçta ama sonuçlarını yani
Yani halkın nabzını yokladığınızda bu, bunu görebiliyorsunuz, gözlemliyorsunuz.
gör, bir de basının ilgisini, ahalinin ilgisini, bizim oraya gelmiyor musunuz diye telefonlar geliyor bu sefer mesela, bakıyorsun.
Evet.
Harika.
Avni Bey, bir Doğu kökenli garsonun sözleri bir makalede okudum. Bilmiyorum, siz burada anlatırsanız belki çok daha isabetli olacak.
Evet.
Kordonun mesela yüzde doksanı Kürt kökenli işletmecilerin elinde diye.
Evet. Evet.
Kim işte bölmeye çalışıyorlar diye bir takım protestolar yapıldığı esnada verdiği cevap çok ilginç.
Evet. Evet.
Siz tamamlayın istiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim. İzmir'de tabii e, şehir içinde otoparklar, birçok lokanta işletmesi filan hep hakikaten Doğu, Güneydoğu'dan gelen insanların e, büyük ölçüde mülkiyetinde, e, müteahhitlik hizmetlerinde çok sayıda Güneydoğu'dan gelen iş adamı var. Yani bir ortada biz bir problem yok. Biz burada e, bir ve beraber yaşıyoruz. Esas problem şurada. E, bu sorunun çözülmesi halinde o İzmir'i tedirgin eden o göç problemi ortadan kalkabilir.
Kalkacak. Evet.
Buna ümitle baktıklarını hem İzmirliler, İzmir'in yerlileri söylüyor, hem Doğu, Güneydoğu'dan gelen insanlar söylüyor.
İnsanlar söylüyor.
Yani İzmir bu kadar fazla göçü kaldırmayabilir ama gelenler İzmir'e çok iyi uyum sağlama çabasında.
Hı hı.
E, Ali Bayramoğlu'na dönelim sözlerinizi bitirdiyseniz.
Evet.
Marmara Bölgesi e, grubunda aralarına Deniz Ülke Arıboğan vardı sanıyorum. Ahmet Gündoğdu, Hayrettin Karaman, Mithat Sancar, Hülya Koçyiğit değil mi siz de elbette ki e, Marmara grubu içerisinde yer alıyorsunuz. E, İstanbul'daki Memur Sen'in Marmara Bölgesi Şube Başkanları toplantısında e, yer aldınız.
Evet, Memur Sen, Memur Sen Genel Başkanı zaten Ahmet Bey de e, o komisyonun üyesi.
Evet.
Önce bir genel görüntüyle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Sadece Marmara faaliyetleri değil. Günlerdir çeşitli bölgelerde faaliyetler sürüyor ve bu basına e, olumlu olumsuz ama son günlerde artan bir şekilde, olumlu bir şekilde yansıyor. Bunun e, baktıkça dışarıdan e, son derece önemli ve olumlu olduğunu düşünüyorum. Bir, bir ruh hali kuruculuğu diyebiliriz. İki tane işlevi yerine e, getiriyor. Kendisi istese de istemese de bu komisyonlar. E, bunlardan bir tanesi şu veya bu şekilde barış konuşuluyor. Şu veya bu şekilde çözüm konuşuluyor. Şu veya bu şekilde siyasetin erdemi e, konuşuluyor. Yani imkansızlıklar, çözümsüzlükler, kan, öfke yerine e, bunların konuşuluyor olması e, en azından çeşitli heyetlerin her bölgede e, bunları dile getiriyor olması bir e, siyasi iklim oluşumu açısından ben çok önemlidir diye düşünüyorum. E, dolayısıyla barış politikaları çok açık. Bizim toplantılarımızda konuşmadı. Muhtemelen sizin toplantılarınızda konuşulmadı.
Evet, öyle.
Barış politikaları başka bir şey. Ama bu politikaların en azından tartışılabileceği bir zeminin oluşması. Biraz önce Ferhat'ın söylediği gibi çok zıt e, fikirleri sadece bir komisyon içinde değil, sokakta da e, temas edilen noktalarda da karşı karşıya gelmesi önemli. İkinci önemli işlev, tabii her komisyon e, zannederim aynı şeyi açıkladı. E, sadece anlatmayacağız, dinleyeceğiz. Yani çok kaba söylemek gerekirse. E, yani insanların çekincelerine, endişelerine, bu meseleye bakışlarına. Bu da tabii tartışmanın bir parçası.
Bir parçası.
E, ama bununla birlikte burada bir etkileşimin olması, e, bu tür grupların bir tür e, her ne kadar hükümet tarafından atanmış olursa olsun, temelde sivil nitelikli bir arabuluculuk faaliyetini, ama politik değil, sosyal bir arabuluculuk faaliyetini yerine getirdiklerini gösteriyor. Ben bunu açıkçası önemsiyorum. Marmara'ya gelince, Marmara tabii farklı bir bölge. İstanbul var. Ee, İstanbul'u çok kolay e, bölmek, tanımlamak e, mümkün olmadığı için biz e, iki tür e, çalışıyoruz. Bir parçalı çalışıyoruz. Yani tek tek, ikili, üçlü e, çalışmalar da yapıyoruz. Kolektif de e, yapıyoruz. E, geçtiğimiz dönem biraz daha parçalı çalışmalarla geçti ama Memur Sen e, ilk kolektif olarak karşılaştığımız e, büyük gruptu. E, enteresan o tabii. Gözlemlerim benim şöyle. Memur Sen Sendikası biliyorsunuz daha çok muhafazakarların e, kontrol ettiği bir sendika. Diyanet İşleri temsilcileri, işte emniyet temsilci, pek çok din adamları temsilcileri e, bu, bu, bu sendikaları bu yapının altında. E, tabii ilginç olan e, muhafazakar kesimde e, barış sürecine inancın, e, barış sürecine yönelik umudun biraz AK Parti'den hareketle, biraz Başbakanın kişiliğinden hareketle oldukça yüksek olması. E, bunun sıradan bir siyasi pozisyona göre ayrışma olmaktan çok aslında Türkiye'de milliyetçiliğin dönüşümüyle ilgili ya da muhafazakar e, alanın, sert bir alan orası, yeniden yapılanmasıyla ilgili ipuçları sunduğunu düşünüyorum. Hakikaten biz o gün iki saatlik uzun bir toplantıda bir şeyler söyledikten sonra daha çok insanları dinledik. E, ve orada e, muhafazakar dil ile siyaset dili çözüm arasında bir e, bağ arayışının e, çok net olarak karşımıza çıktığını e, söyleyebilirim. Bu tabii çok umut verici ama şunu da söylemek lazım. Tabii bu bir satıkta olan nokta. İnsanlar çözüme, barışa hazırlar. Bu o insanların sorularının olmadığını, endişelerinin olmadığını ya da ileriki günlerde atılacak çeşitli siyasi adımlarda bu adımlar karşısında reaktif olmayacaklarını göstermiyor. Dolayısıyla e, bu açıdan da e, görmemiz gerekiyor ki şu anda siyasi pozisyonlara göre, göre olan ayrışma zaman içerisinde daha çok olgunlaşmayı, daha çok tartışmayı da e, gerektirecek diye düşünüyorum. Konuşacağız biraz sonra muhtemelen. E, şu, hmm.
Tabii detayları konuşacağız. Genar'ın bir anketi var. İlerleyen dakikalarda onun da oranlarını e, izleyicileri de ekranlara getireceğiz ve sizlerin de yorumlarını çok merak ediyoruz.
Peki tamam, orada söylerim. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ama bu noktada Salih Tuna'ya da dönelim. Akil insanların saha çalışmaları başladı.
Daha
E, gelen eleştiriler, halkın nabzı yoklanıyor. Ne diyeceksiniz?
şimdi şunu e, kabul etmek gerekiyor. Bu süreç böyle boşluk kabul eden bir süreç değil. Bu sırf şu boşluğu bile doldurması bakımından çok büyük bir değer arz, arz ediyor. Yani akil e, insanların fonksiyonu.
Hı hı.
Çünkü e, bir bir süreçteyiz biz. Bu süreç hiçbir şekilde e, bir boşluk doldur e, kabul etmiyor. Bir de AK Parti'nin şöyle bir sıkıntısı vardı. Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi bu sürecin e, karşısında yer alınca bu bir aynı zamanda bir milli davadır. E, bunu bir parti ekseninde değerlendirme söz konusu olabilirdi. Bu ara boşluğu da doldurmuş oluyor akil insanlar. Sanırım Cumhuriyet Halk Partili ve M H P'lilerin en çok şimdiye değin e, akil insanlara yönlend, e, yönelttikleri sert eleştiriler biraz da bu boşluğu doldurduklarının çok farkında olmalarından kaynaklanıyor. Ama umarız ki e, aynı zamanda bu akil insanlar örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanındaki çok pozitif bir dönüşümle birlikte ya da süreci çok daha iyi kavramlarıyla birlikte partiye de bir baskı yapmak durumundalar medyaya yansıttığı kadarıyla. Bu da e, işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderlerinde olsun, yöneticilerinde olsun kimi son dönem açıklamalarda daha olumlu şekilde yansıyor. Aynı şeyin yakın zamanda bence e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde de e, yer alacağını umuyorum. En azından ummak istiyorum. Ama e, ben de bazı bölgelerdeki arkadaşlarla görüşüyorum. Orada işte yerel basında bulunan arkadaşlarla görüşüyorum. Örneğin Karadeniz bölgesine baktım biraz.
Evet.
E, oradaki bu e, süreç e, henüz AK Parti'nin oylarının e, oldukça aşağısında. E, orada çok daha sıkı bir çalışma yapılması gerekiyor. Süreç iyi bir şekilde anlatılması gerekiyor. Bu belki başka bir e, gündemde ya da parantez içinde değerlendirilmesi gerekir belki. Ama şunu söyleyebiliriz sonuç itibariyle e, bu süreçte e, bu boşluğu doldurması bakımından çok önemli bir fonksiyon icra ediyor akil insanlar.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz Salih Tuna'ya da. Şimdi reklam aramız geldi. Kısa bir reklam arası verelim. Aranın ardından Genar'ın kamuoyu e, anketini oranları ile birlikte e, sizlerle paylaşacağız. Aynı zamanda katılımcıların e, yorumlarını merak ediyoruz. İlerleyen dakikalarda yine İmralı, Ankara Kandil hattında neler yaşandığını, nerede olduğumuzu da sorgulayacağız program içerisinde. Aynı zamanda M H P ve C H P'nin süreçteki yerini de konuşmaya çalışacağız. Ama önce kısa bir reklam arası veriyoruz.